Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden beraberiz. Bu videoda takipçi videolarıyla devam edeceğiz. Toplam yedi tane birbirinden güzel maç var. Şimdi üç tanesini izleteceğim. Sabah bir video daha yapacağım. dördünü de orada izleteceğim size. iki tane arka arkaya takipçi videoları gelecek. Çok güzel maçlar var. Size takipçi videolarında videonuzun çıkmasını istiyorsanız alidrnl otuz dört et gmail nokta com adresinden bana yap, e, Gmail'den, e, maçlarınızı, replay kayıtlarını göndermeyi unutmayın. Şimdi maçlara geçelim. İlk olarak mükemmel bir, e, standart, şey standart diyorum. S T V bir maçı var. Emin Can'dan Mir klanında kendisi. Bakalım deniz sınırı haritasında ne yapacak? Deniz sınırı haritasında S T V bir oynuyor Emin. Bakalım şöyle karşıda bir, karşıda iki met var. Bizde de iki met var. Karşıda üç T D var. Yani şu orta noktadan gidip hızlı bir spot açıp ondan sonra bakalım ne yapacak. Anlatmamın pek gerek yok. Zaten Emin iyi bir oyuncu. Bakalım neler yapacak. Önümüzden de haldır haldır giden bir Foch var. Bildiğiniz gibi Foch da zaten çok hareketli bir tank ve çok kuvvetli bir ön zırha sahip. Yani Foch da, e, hareketli T D sevenler için ve şarjörü de, yani bu yeni şarjörlü haliyle beş yüz altmış alfalı kaç saniyede yüklüyordu ya? on dört saniyede mi yüklüyor? yedi saniyede mermi geçiş oluyor. Yani tam olarak hatırlayamadım ama çok güzel bir tank. Burada hızlı bir atış yaptık. T L D Heavy'ye güzel bir atış. Bu arada arkadaşlar bilgisayardan çekiyorum videoyu. İnşallah sorun olmaz. Güzel bir video olur. Burada biraz fos, e, blokladık ama sorun yok ve hızlı bir atış da yaptık. üç yüz doksan yedi vurduk. üç yüz elli alfalık topun verdiği şeyle. Ama şimdi biraz dikkatli olmamız lazım çünkü T D'lerden blind shot yiyebiliriz derken bir atış geldi yanlış görmediysem. Hori'den, ama Hori de vuramadı orada. E beşe hızlı bir atışımız var ama gördüğünüz gibi E beş gerçekten çok kuvvetli yani. Hull down pozisyonundaki bir E beşin nasıl olduğunu, nasıl göründüğünü biraz önce gördüğünüz karşı E beşin taretini görerek. Yani gördüğünüz gibi bizim takım da bekliyor, karşı takım da bekliyor. Yani yüksek hasarların atılması için mü-, mükemmel bir ortam var böyle. Sizin takımınız kötü, karşı takım da kötü. Böyle siz vurup duruyorsunuz. Oh mis. Şu anda Emin için her şey güzel gidiyor. S T V bir gelmiş karşı takımdan. Foch direkt rush atmaya karar verdi ama şimdi oradan S T V bire basarken umarım arka T D'lerden bir atış yemezler. H mermiyle bin hasar yiyebilir. Ama sorun yok. Güzel bir şekilde geldi ve paletini aldı burada hızlı bir atışla. Foch bir atışta yapacak ve son vuruş yüksek ihtimal biz yapacağız. Gördüğünüz gibi S T V birin arkası zayıf zırh arkadaşlar. Yani S T V bir arkadan H atabilirsiniz. Yandan da tabi metlerle delemeyebilirsiniz ama deliş hafif yüksek tanklarla yandan arkadan S T V bire H vurabilirsiniz. Şimdi burada bir boşa atış yaptık. Herhalde yanlışlıkla dokundu. Hemen geldik yeniden orta noktaya. Standart B'miz var. Foch da yapıştırdı. altı yüz kırk bir tek atış durumuna düştü. iki bir yetişmedi. Yetişmedi. Ama o standart B gelecek mi? Çıkacak mı?
Maç iki bir durumuna geldi şu anda. Maç biraz riskli. Golda geç, golda geç. Golda geçip biraz da yukarıdan baktığı için ön plakadan bakın, gördünüz mü vurduğu yeri? Hemen burada A P mermiye geçip S, e, standart B'yi garaja gönderdik. Şu anda maç üçe iki durumda ve iki bin yedi yüz seksen altı hasara ulaşmış durumdayız. Arkadaşlar S T V bir tankı gerçekten oynaması aşırı keyifli bir tank. Ee, bayağı bir oldu, bir taret buff'ı aldı. Yani şu anda kupolası gerçekten çok küçük ve vurulması gerçekten çok zor. Hareket kabiliyeti olarak da yeterli yani. Mükemmel bir hull down oynayabileceğiniz bir tank durumunda şu anda. Geldik burada T L D ve bir atış yaptık. dört yüz otuz sekiz vurduk. Dördüncü atışla skill ile birlikte ve mesafe uzak olduğu için spot yemedik. Bir atışımız daha var mı? Bir atış da yaptık. üç yüz altmış üç artı ammosunu hasarladık ama hemen tamir etti. Yani şu anda tek atış durumu düşen bir T L D var. Ve burada T otuzu arkaladık. Aslında H mermi atabiliriz. Çünkü klasik bir Amerikan tankı. Arka zırhından H yiyor arkadaşlar. Paletledik. Hadi ah be. Kıl payı kaçtı ama şu durumda o T otuz bizi delmekte gerçekten çok zorlanır yani. Bizi çok zor deler. Kendini göstermeden beş yüz otuz cana düştü T otuz, düşürdü T otuzu burada ve T otuz boş bir atış yaptı ve şimdi gidip sıfır hasarla, yani hiç hasar yemeden T otuzu garaja gönderiyor. Çok güzel oynadı. Yani gördüğünüz gibi gitti arkaladı, atışlar yaptı. Sonra direkt gitti orada e, hull down pozisyona geçti yani. Hull down pozisyonuna geçti ve hiç hasar almadan orada mükemmel bir şekilde on derecelik top eğimini kullanarak garaja gönderdi burada. Şimdi geldik burada Jage yüzü vuruyoruz. Ve şansımıza da Sheridan fail attı. Yandan arkadan mı geldi, vuramadı burada şeye, Jage yüze ve bu bizim için iyi oldu. Burada hızlı bir atış yaptık oraya ama e, vuramadık çünkü zor bir atıştı ve şu anda ikiye bir kaldık. Bir Sheridan'ımız var, bir de biz varız. E, yüksek ihtimal zaten canımız full. O dokuz yüz hasar da biz vuracağız ve kaç olacak? altı bin sekiz, beş bin sekiz yüz, yedi, altı yedi K'ya yakın hasar atacağız. Bakın şimdi on derecelik top eğimi. Gold mermiye geçtiğimiz zaman simsiyah ve gördüğünüz gibi sektirdik burada Hori'den. Tabii dokuz seviyesi ama seviye on Hori de böyle. Gold mermiye geçtiğiniz zaman top yanaklarından çok rahat yiyen bir T D. Hori'nin avantajı ne? Güzel bir topu var ve çok hareketli bir tank. Yani gerçekten çok hareketli bir T D yani. Şimdi hemen zorluyoruz. Bir atış yiyeceğiz artık. Zaten ya ben olsam bu kadar atış yapmazdım. Direkt basar çekerdim. Zaten canımız full. Şimdi tek atış durumuna geldi Hori. Gold mermiyle gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan delebiliyoruz. Evet hadi. Ve yine sektirdik yani. Burada standart, standart B deyip duruyorum ya. S T V birin taret zırhını bu videoda yeterince gördünüz zaten. Buradan tebrik ediyoruz kendisini. altı bin sekiz yüz otuz yedi hasar ve as madalyasıyla maçı sonlandırdı. bin yedi yüz otuz dört saf deneyim yani. Gerçekten çok güzel bir maç. Eline sağlık buradan Emin'in. Şimdi sıradaki maçımıza bir geçelim.
Muam-, Muammer'den mükemmel bir Obje iki yüz altmış sekiz maç var. Muammer'i zaten çoğunuz tanıyordur. E, T R A klanında uzun bir süredir T R A klanındalar. E, bu arada arkadaşlar şuna değineyim. Hep geçen takip videosunda değinmiştim. Bundan önce dört beş tane mükemmel maçları güncelleme gelmiş kaçırmışım. E, farklı bir Gmail'e gelmiş görmemişim. Yoğunluğuma gelmiş görmemişim. Yani mükemmel dört beş tane maç maalesef güncellemeyle beraber kullanım dışı kalmış. Hall of Fame maçları falan vardı. V Z L ikincilik, Hall of Fame ikincilik maçları falan vardı. yedi sekiz K maçlar vardı bolca. dört beş tane yani maalesef onlar kayboldu. O yüzden kusura bakmayın. Artık yani sürekli olarak Gmail'imi kontrol ediyorum ve maçlara bakıyorum yani. Şimdi Muammer'in iki yüz altmış sekiz maçını bir izleyelim bakalım ne yapacak. Şimdi Kara Altınköy haritasında üçer T D var. Bir grill bolluğu var. Bereketli bir grill bolluğu var. İki tane bizde, bir tane karşıda var. Bakalım nasıl maç bizi bekliyor. Muammer Obje iki yüz altmış sekiz tankıyla ne yapacak? Ve özel kamosunu takmış Chaser. Arkadaşlar Obje iki yüz altmış sekizden de bahsedeyim. Tank gerçekten bak, e, troll bir ön zırhı var arkadaşlar. Kavi-, kavimli, kavisli, kavisli bir ön zırhı var ve çok saçma şekilde beklemediğiniz anda se-, atış sektirme potansiyeline sahip. on iki nokta altı saniyede vuran bir altı yüz kırklık topu var ve altı yüz kırklık topun avantajı ne? Yüksek alfanın avantajı H mermisi de yüksek vurur arkadaşlar. Yani H mermiyle de bir K hasar çıkarmaya potansiyeli var. Hareket kabiliyeti gerçekten çok iyi bir hareket kabiliyeti var. Kolay kolay flank yemezsiniz. Kolay kolay, e, kolay kolay pozisyon değiştirirsiniz. Yani pozisyon değiştirmekte, pozisyon almada, kaçmada, kovalamada ve benzeri gerçekten tankta her şey var. Ve serisi Obje yedi yüz dört, I S U yüz elli iki, Su yüz elli iki, Su yüz diye devam ediyor. Gerçekten oyundaki en iyi serilerden biri Obje iki yüz altmış sekizde yani. Bana kalsa oyunda hiç zorlanmadan en rahat şekilde kasacağınız tank Obje iki yüz altmış sekiz. Çünkü serisinde kötü tank yok arkadaşlar. Gerçekten aşırı keyifli bir tank. Yani herkese öneriyorum. T D olarak Obje iki yüz altmış sekiz, medium tank olarak T altmış iki A, E elli M, ağır tank olarak E yüz, I S dört. Tabi mesela Hulldown oyuncusuysanız, Hulldown oynamayı seviyorsanız E beş tankı da gerçekten mükemmel bir taret zırhı var. E, mesela V K tankını kesinlikle önermiyorum arkadaşlar. Yani D P M olarak hem biraz zayıf ve saçma şekilde sektirdiğimi gördü, sektirmesini gördüm. altı yüz kırk sektirdik grill'den, ön zırhımızdan.
Yani V K tankı gerçekten yan zırh yok yani. Yandan çok rahat bir şekilde atış yiyor ve D P M'i de zayıf. Yani bence E yüz tankı V K yetmiş iki tankından çok daha iyi bir tank. Bunu da söylemiş olayım V K karşımıza gelmişken. Yani hem takipçi videoları gördüğünüz gibi bakın tabii bir T D'yiz ama yani T D olmasanız da hafif bir açı veren V K yetmiş ikiyi yine çok rahat bir şekilde delebilirsiniz. Yani tankla side scrape yapılmıyor. Bir Alman tankıyla side scrape yapamazsanız zaten biz ne anladık Alman tankı olduğundan. Şimdi burada geldik. V K'yı çektik ve Obje, Obje, e, iki yüz altmış sekizin D M'yi unuttuğum bir şey var. Tabii klasik bir tank avcısı olduğu için yani delişi de çok yüksek arkadaşlar. Yani, e, delmede kesinlikle sorun yaşamazsınız. Mouse bile önden çok rahat bir şekilde delebilirsiniz arkadaşlar. Ön alt değil, ön zırhından hit mermiye geçtiğiniz zaman direkt hit'e geçin. Mouse böyle açı versin vermesin. Direkt dümdüz yapıştırın vurursunuz yani. Gerçekten Obje iki yüz altmış sekiz deliş bakımından da çok güzel bir tank. Bir atışta yaptık, üç bin dört yüz yedi hasardayız. Maç dört iki durumunda E yüzümüz düşmek üzere. E yüzümüz düştü. Bizim T L D'nin bir mermisi var. Ve fail attı. Tamam. Yani şu anda, e, chatte kavga dönüyor. <laughs> Chatte kavga dönüyor. Hadi bakalım. Geldik burada hızlı bir şekilde. E yüze bir atış yaptık. altı yüz on yedi hemen adrenaline yapıştırdık. Uuu. Kim vurdu abi bize? Yani bizi şu anda kimin vurduğunu direkt Hori vurdu arkadaşlar. Bizi şehirden Hori vurdu. O yüzden direkt çukura giriyoruz. Bakın sekiz yüz vurduk skill ile beraber. Yani arkadaşlar bu oyunda skill gerçekten çok önemli bir şey. Mesela demin Hori spotlanmamıştı ama Hori'nin şehir tarafından bize vurduğunu gelen atıştan bildik arkadaşlar. Yani bu, ıı, yani bunlar ufak kolay oyun bilgileridir ama mesela orada Hori'den orada atış yiyince direkt kendini çukura attı Muammer ve ikinci bir atış yemedi. Yukarıda bekleseydi Hori'den bir atış daha yiyebilirdi yani. Bunlar kolay, basit ama çok önemli detaylar yani. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi geldik burada Hori'ye yapışacağız şimdi. Hadi bir atış sektirimiz. Hori ateş etti. Hori'yi yandan yakaladık. Bir tane vurduk. altı yüz otuz yedi. Şu anda can puanımız neredeyse aynı. Bir atış daha yedi Hori. Neredeyse tek atış durumuna düştü. Şu anda tamamen R N G'ye kaldı. altı yüz kırklık alfamız var. yedi yüz on altı vurabiliriz ama vurmaya da bilir. Geldik. Maalesef sektirmedi. beş yüz elli dokuz vurduk. Şu anda Hori tek atış durumuna geldi ama Hori'nin can puanı az olduğu için skill de devreye girdi ve Hori bizden daha önce dolduracak derken T elli Heavy Hori'yi garaja gönderdi. Şu anda altı bin yirmi hasardayız ve full can mıydı ya o Jage yüz? Bir Jage yüzümüz var. Şu anda Jage yüze T elli Heavy de tek atış. Biz de te-, ben de tek atış. Ben diyeyim. Muammer de tek atış. Yani şu anda aynı anda Jage yüze basıp birinin ölüp diğerinin flanklaması lazım. Mesela aynı anda bassalar burada Muammer ölse T elli Heavy de flanklar Jage yüzü her türlü çeker kırk bin bir bot değilse.
Şimdi Jage yüz spotlandı. Şanslıyız. Orta noktada yakalandı. Çok kötü bir şekilde yakalandı Jage yüz. Yani köşede bir yerde konum alsaydı ilk birimizi çekip sonra di-, yani diğeri de çok rahat bir şekilde çekebilirdi yani. Ama şanssız şekilde şu anda ortada kaldı. Hani bana dönse T elli Heavy'den yiyecek. E, T elli Heavy'ye dönse benden yiyecek ve Muammer çok güzel bir şekilde paletini aldı. Neredeyse ölmek üzere zaten ve T elli Heavy büyük bir hata yapmazsa çekecek zaten. Şu anda bize bakıyor. Ve T elli Heavy şu anda Obje iki yüz altmış sekizi bitirdi ve yedi bin yüz yetmiş iki hasarla maçı sonlandırdık. Tanktan bahsettik, maçtan bahsettik, kritik bilgiler verdik. Muammer eline sağlık, çok güzel maç çıkarmışsın. yedi bin yüz yetmiş iki hasarla maçı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir maç olmuş. Eline sağlık buradan. Bakalım şöyle. Yani şanslılar da, yani Jage yüz çok kötü pozisyonda kaldı. Sıradaki maçımıza geçelim ve maçı son, şeyi sonlandıralım. Şimdi bir maçımız daha var. Hangi maçtı? Vickers Light maçımız var. Bir Vickers Light maçımız var. Şimdi onu da izleteyim. Veya şunu izleteyim arkadaşlar. Çünkü Vickers Light maçını şeye koydum. Yarınki takipçi videolarına koydum. Veya bu videodan sonra onu da seslendirebilirim. Şimdi bu videoyu bana Ali, Ali göndermiş ama Bilal Can Yıldız diyor Nike. Acaba kuzeninin hesabı falan mı bilmiyorum ama seviye beş B D R tankı oynuyor şu anda. Yani bu, bu haritanın ismi Vaha Palmiyeleri miydi neydi ya? Yo, Vaha Palmiyeleri çöl. Yani bu e, harita düşük seviye gören bir harita. Yani yüksek seviye maçlar bu haritada düşmüyor. Sistem öyle yapıldı yani. Uzun süredir bu haritada sev- yüksek seviye maçlar yok. Şimdi B D R tankı seviye beş Fransız ağır tankı. Deliş olarak Fransız topu var ve e, neredeyse bak B D R, A R L kırk dört, M X M dört, kırk, kırk beş gibi tanklar, yani Fransız tanklarının e, deliş konusunda, yani Fransız ağır tankların deliş, delişi gerçekten yüksek ve şu anda bu B D R'nin topuyla da seviye beşte altı, altı seviye bir maç atsa bile çok rahat bir şekilde delebilirsiniz. Yani ortalama bir hareket kabiliyeti olan, yani pek de zırhlı sayılmayan bir tank. Ama A R L kırk dört tankı gerçekten güzel bir tank. Ee, ve A R L kırk dörtün B P kırk dört diye zaten Battle Pass'la çakması verildi. Modifiyeli hali, yani çakması demeyelim. Ee, ve bundan önceki Battle Pass'ta zaten bu ikinci Battle Pass'tı. İlk gelen Battle Pass'ta da K V bir S'in e, Thunder diye K V bir S'in e, çakmasını, yani modifiyeli hali, pardon, modifiyeli halini getirdiler. Bundan sonraki üçüncü Battle Pass'ta da V K yirmi sekiz Ajan diye V K yirmi sekizin e, modifiyeli hali gelecek. E, şu an iki atış yaptık. dört yüz on dokuz hasardayız. E, klasik düşük seviye maçları böyle ortada duruyor ve hiç kıpırdamadan olduğu yerden vuran bir Matilda var. Yani asla dönmüyor böyle. Yan zırhını vermiş, vurup duruyor düşmana. Derken Matilda'yı garaja gönderdik.
Şimdi baktık burada bir A T iki var. Hemen A T ikiye yapışmamız lazım bizle ilgilenmiyorken ama burada A T ikiyi saldı ve T bir Heavy'ye vurmayı, vurmayı tercih etti ve T bir Heavy'de gördüğünüz gibi yan zırhını dönmüş. Yan zırhı daha, daha güçlü tabi Amerikan tanklarını bildiğiniz üzere. Amerikan tankları mükemmel bir yan zırha sahiptir. <laughs> Bir atış daha yaptık ve yüzde beş ihtimal olan şu durumda T bir Heavy'yi nasıl delemezsiniz sorusunun cevabı olan atışı yaptık ve burada T bir Heavy'yi de çektik. Maç üç iki durumunda, şu anda hala gerideyiz. Düşman takımı bizim takımı eritiyor. Matilda'ya bir atış da yapacağız ama K V bir de çekmemiz lazım derken Alekto K V bir garaja gönderdi. Matilda'ya bir atış daha yaptık. bin seksen dört hasara ulaştık. Ve maç beş üç durumuna geldi. Öğlen öğlene ama bir avantajımız var. Can puanımız full ama şu anda yan durduğumuz için Matilda bizi deldi. Yani orada açı verseydi Matilda'dan sektirirdi yüksek ihtimal. Açı vermediği için orada atışı yedi. Ve arkasını falan kontrol etmesi lazım şu anda. Bir atış da yaptık. Panzer dörde vurduk. Arkamızdan birisi geliyor. Evet, A T iki. Şimdi hızlı şekilde A T ikiye rushlayıp aslında A T ikiyi flanklayıp çekebiliriz. Ama bakalım ne yapacak. Yani şu anda biraz arada kaldılar. Bir kişi daha geliyor. Stack'ın arkasından biri geliyor ama bakmadığı için göremiyorum. Kimmiş? Panzer dört D. Bir atış yaptık. Şu anda dörde biriz. Yani tek başımıza kaldık ve dört tane düşman tankı var. Bakalım ne yapacak burada Bilal. Bilal diyeceğim artık. Nick Bilal. Bir atış daha yaptık. iki yüz otuz ve sektirdik. Ammosunu ve motorunu hasarladık. Yani çoğu düşük seviye Alman tankının motoru ön tarafında arkadaşlar yani. Ön taraftan vurduğunuz zaman motoru yanıyor, hasarlanıyor. Burada Matilda'yı çektik. Tek atış durumunda bir Panzer dört var yukarıda. Bir Panzer dört daha var. Panzer dört D'lerin istilasını orada hızlı bir atış yaptık ve Panzer'i de gönderdik. Bir Panzerimiz daha var ama Panzer tek atış değil. Ee, üç yüz doksan dokuz canımız kaldı. Adrenalin ve motor güçlendiriciye bastık. Ve, ve Panzer de yanlış olan şeyi yaptı burada. Hani yan, diğer tarafa kaçsa hem bizden kurtulacak hem de bizi A T ikinin önünde bırakacak ve e, yani atış yiyeceğiz ama tabii düşük seviye olduğu için çoğunluğu yeni oyunculardan oluştuğu için burada e, Panzer dördü de çektik ve gördüğünüz gibi B D R tankıyla yani hem yüksek iki yüz elli dört falan vurdu. Yani tabii R N G de önemli ama hani deliş konusunda kesinlikle bir sorun yaşamadı. Ve şu anda birebir kaldık A T iki ile ve şu durumda A T ikiyi almaması için A T ikinin önünde durup yan zırhını gösterip A F K kalması lazım. Bakalım A T iki geliyor. iki bin beş yüz hasardayız. Alırsak üç K hasara ulaşacağız. Hızlı bir atış yaptık. yüz altmış yedi vurdu burada tabii. Mesela demin iki yüz elli vuran tank şimdi yüz altmış da vurabiliyor. Tamamen R N G. Arkadaşlar şu şekilde yüksek hasarlı, yani seviyesine göre yüksek hasarlı maçlarınızı bana Gmail'den gönderin. Ben elimden geldiğince hepinizin maçlarını yayınlamaya çalışıyorum. Güzel olduğu takdirde. Yani Şimdi bakalım altını görüyoruz. Bir atış daha yaptık ama delemedik ve A T ikide zaten doksanlık top var. Zaten bunun topu doksan mıydı ya? Yani doksan doksan vuran pıt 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 vuran bir topu var. Golda geçip kupalasından vuracaksın Bilal. Kupalasından, komutan kupalasından. Şu anda biraz satmaya başladık. Tabii komutan kupalasından, e, komutan kupalasının delindiğini bilmiyor herhalde burada ve, e, A T ikinin gelmesini bekliyor. Yandan falan vuracak. Hani önden delinmediğini düşünüyor şu anda. Üst taraftaki komutan kupalasından deliniyor arkadaşlar. Bu arada yeni başlayanlar, orta oyuncular falan. Arkadaşlar neredeyse bütün tanklarda komutan kupolası var. B D R'de de var. Gördüğünüz gibi kocaman bir komutan kupolası var. Tankların komutan kupolaları zayıf noktalarıdır. Oradan nokta şeklinde dahi olsa doğru açıdan doğru şekilde vurduğunuz zaman yani hasar verirsiniz. Şimdi side scrape pozisyona geçti burada. Ha bak ve komutan kupolasından iki yüz on bir hasarı verdi. Yani ve beş, beş kill üç bin yüz altmış dokuz hasarla maçı sonlandırdı. Tebrik ediyoruz. Seviye beş bir, e, maça göre gerçekten güzel hasar ve as madalyası ve Radley Walters madalyasını aldı burada. Gördüğünüz gibi bin yüz altmış dört de saf deneyim. Eline sağlık. Güzel maç olmuş ve bu takip videosunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.